Teşekkür ederim.
Hocam bugün malum önemli bir konu. Aşk, insanlığın var olduğundan beri var olan bir durum. Ama tabii ki modern dünyada, popüler kültürde aşk biraz daha istismar edilen bir kavram. Ve bu istismar edilen kavram maalesef dizilerde, filmlerde çok daha farklı formlara sokulan bir durum. Bugün hem dizilerdeki ve filmlerdeki aşkla gerçek hayattaki aşkın bir kıyaslaması nevinde konuşmalar yapacağız. Hocam öncelikle mesela siz aşkı tanımlasanız nasıl tanımlarsınız bize?
Evet, bununla ilgili birkaç yazı yazmıştım. Bir dergide yazıyorum ya, sen biliyorsun belki onu.
Hı hı.
Evet, var. Yani aşkı ben varoluşun bahanesi olarak tanımlıyorum. Yani aslında bütün varlığın olması için bir bahane olmuş yani aşk. O yüzden önemli. Aşk istidadı olan insanlardan dünyaya bir katkı olur. Aşk istidadı yoksa bir insanda zaten problemdir. Bugün de paylaşmıştım. Kibirli olan kalplerde aşk olmaz. Yani kibir varsa orada aşk yoktur yani. Yani o yüzden narsist insanlar, kibirli insanlar, zalim insanlar, canlıya değer vermeyen insanların kalbinde aşk yoktur. Tabii burada şunu da karıştırmamak lazım. Sevgi başka bir şey, aşk başka bir şey. Psikolojik anlamda aşk, tutku, kara sevda aslında bir yönüyle hastalık gibi tanımlanabilir.
Hı hı.
Tedaviye de ihtiyaç olabilir.
Hı hı.
Fakat o aşk aslında üretkenliğe neden olur. Yani en azından aşk bir yönüyle insanın nesnelerden kurtulmasını, öznelere yönelmesini ve en nihayetinde de biricik özneye yönelmesini sağlar. Canlının değerini anlaşılır aslında. Ha, bugün dizilerdeki ve filmlerdeki birçok aşka da bakarsan eğer adına aşk dedikleri şeye, ben onun aşk olduğunu düşünmüyorum. Heves olduğunu düşünüyorum işin açıkçası. Yani çünkü orada bir kurgu var. İdealize edilmiş bir şey var.
Hı hı.
Güya kendilerine göre. Hızlı bir durum var. Böyle engeller var. Kavuşmalar var, ayrılıklar var, düşmanlar var. Ama aşkta böyle şeyler yoktur mesela. Hakiki aşkta böyle şeyleri göremezsin yani. Bunların tam tersi olanlar vardır aşk.
Hocam, <clears throat> evet.
Ya da şöyle bir örnek vereyim.
Hocam,
Yıllar önce genç bir kız gelmişti. Aşık olduğunu söylemişti. İyi dedim, o zaman seninle biraz konuşalım. Dedim dün gece kaçta yattın? İşte şu saatte yattım. Ne kadar uyudun dedim. Şu kadar uyudum. Peki dedim, yani nasıl dedim, yani puanların, ders puanların falan nasıl dedim. İyi dedi. Dedim işte sabah ne yedin? Öğlen ne yedin? Şunları yedim. Akşam bunu yedim.
Dedim ki sen aşık değilsin. Sen dedim sadece bunu aşk zannediyorsun dedim. Aşık olsaydın bir kere uyuyamazdın, yiyemezdin, içemezdin. Gerçek anlamda puanların öyle yüksek olmazdı, düşük olurdu. Yani aşk böyle bir şey. Aşk kişiyi aslında nesne dünyasından kopartıp gerçek anlamdaki bir aleme yönlendiren bir istidat, kabiliyet de diyebiliriz. Buyurun.
Şeye baktığımızda mesela yani mesela dizilerdeki aşkların temel özelliklerine baktığımızda siz biraz sıraladınız ama isterseniz madde madde gidelim.
Buyurun.
Mesela yoğun ve hızlıdır hocam. Mesela dizilerde aşk aniden başlar, derinleşir, her şeyi de dönüştürür. Yani aşk iyileştirir, sevgileştirir kavramını bir şekilde orada drama veya aktör ve aktris bize gösterir yani.
Evet ama şöyle bir gerçek.
Ondan sonra hocam değildir hocam. İşte mesela dramatik bir,
Beşer Hı? Buyurun.
buyurun hocam. Hocam dramatik ve idealize edilmiştir mesela. Büyük jestler, fedakârlıklar, mucizevi buluşmalar olur mesela.
Hı hı.
Real hayatın dışında. Mesela sürükleyici ve sürekli heyecan üretir. Ayrılık kavuşma döngüsü, kıskançlık ve engeller. Ya zaten bu senaryonun da en önemli şeyidir. Yani bir hedef vardır. Önüne engel koyarsın. Onu tekrar o engeli aşar, önüne yeni bir engeller koyarsın. Ve bütün işte 120 dakika boyunca, 90 dakika boyunca herkes izleyen o esas olan ve esas olan kızın kavuşmasını bekler. Zaten filmin döngüsü de budur.
Ve bunları yapmalarının sebebi de reytingtir.
Tabii ki.
O zaman oradan hakiki bir aşk mesajı bekleyemez.
Yani tabii ki hocam. Mesela bir de karakter odaklıdır hocam. Partnerler çoğu zaman psikolojik olarak da tam uyumludur.
Heh.
Yani,
Oysa aşk tek kişiliktir. İki kişilik değildir. Yani hakiki aşktan bahsedeceksek. İsterseniz bunu beşeri anlamda düşün. İnsanlar arasındaki aşk anlamında düşün. İstersen başka aşklar anlamında düşün. Tek kişiliktir. Bir kişidir. Mesela dizilerde ne var? İşte aşık olurlar, severler. Fakat ayrılmak istedikleri zaman da problem çıkmaya başlar. Bu sefer aşıklar düşman olur. Yani oradaki aşıklar, dizideki, filmdeki aşıklar düşman olur. Nefret etmeye başlarlar, öfke kusmaya başlar. Oysa hakiki aşkta böyle bir şey yoktur. Hakiki aşkta ne vardır? Bir kişi bir insanı seviyorsa, kadın ya da erkek fark etmez, o kişinin her daim mutlu olmasını ister. Onu terk etse de mutlu olmasını ister. Ona eziyet etse de mutlu olmasını ister. Ona zulmetse de mutlu olmasını ister. Hiçbir zaman aşık maşuğunun mutsuz olmasını istemez. Böyle bir şey yoktur. İstiyorsa o zaman o kişi aşık değildir.
hocam bununla ilgili şey vardır. Leyla ile Mecnun'u okuyan arkadaşlarım muhakkak vardır ve seyircilerimiz de vardır.
Mutlaka.
Leyla ile Mecnun'da mesela Leyla'nın taraftarlarıyla Mecnun'un taraftarları savaşırlar.
Ve Mecnun Leyla'nın taraftarları, işte Leyla'nın tarafını tutar. Der ki sevdiğimin tarafı yenilmesin der mesela. Orada öyle bir şey vardır. Ama
İşte benim şeye denk geliyor bu. Yani aşıksanız sizi terk edebilir, gidip başka biriyle evlenebilir, sizi sevmeyebilir, size kötülükler edebilir.
evet.
Fakat bütün bunlara rağmen siz yine onu seversiniz, onun kalbinizde yerini taşırsınız. Ya işte aşk bu. Yani yine sağlığınızı tabii kaybetmeyeceksiniz haliyle. Aşk sağlığı kaybettirebilir çünkü bazen çürütür insanı, hasta edebilir. Yani günlük işlerinizi yapamaz hale gelebilirsiniz. Bunun için belki terapi almaya ihtiyacınız olabilir. Psikolojik destek, psikiyatri destek almanız gerekebilir. Bunlar ayrı bir konu. Ama aldıktan sonra yine seversiniz fakat devam eder. Siz de başka biriyle yola devam edebilirsiniz. Ama o aşk değildir. Zaten hayatta aşk bir kere olur bana göre. İnsan bir kere aşık olur. İkinci kere aşık olamaz. Kadın ya da erkek fark etmez. Onlar aşk değildir. İnsan bir kere aşık olur ve bitti. Başka da aşk olmaz.
Hocam bir de şu var. Dizilerde, filmlerde şey var. Mesela gündelik gerçeklik yoktur onlarda. Yani para,
Ha, düşünsene, değil mi? Yani
ev işleri, rutin nadiren görülür. Mesela
evet o bak.
yorgunluk olmaz.
Şimdi dizilerde, filmlerde son zamanlarda benim gördüğüm şeyi söyleyeyim. Yani evli insanların aşık olmalarını çok öne çıkartıyorlar. Ve bunun da bahanesi ne biliyor musun? E aşık oldum ne yapayım? Ya evlisin. Tamam, aşk bir duygudur ve kontrol edilemez ve ne zaman geleceği belli olmaz. Şimdi sen evli olduğun kişiyi sevmiyorsan, değer vermiyorsan, ona aşık değilsen önce bir ondan ayrılmalısın. Sonra aşık olacağın kişiyi aramalısın. Artık bulur musun, bulamaz mısın bilemem. Yani aldattın beni diyor. Ne yapayım aşık oldum diyor. Ya aşık olmak aldatmak için bir mazeret olabilir mi? Bunun adına aşk diyemezsin ki.
Hocam orada
Çünkü aşkta sadakat de vardır. O zaman ben terk et derim.
tabii ki
Bu kişiyi terk et. Bunu terk ettikten sonra kime aşık oluyorsan ol. Tamam mı?
ama hocam burada insanların ahlak, bu aşk, evlilik, ahlak omurgasını kıran bir dizi izledi bu ülke.
Heh, işte o zaman ben de onu diyorum.
Aşk,
Dizilerdeki, filmlerdeki o aşk ilişkileri, aşk dedikleri şey hatta ve hatta ünlülerin dünyasında magazin haberlerinde görürsen işte falancanın yeni aşkı, falancanın yeni aşkı, eski aşkı, yeniden barıştılar, yeniden küstüler, bu beşinci aşkı, o 10. aşkı. Arkadaş bu nasıl bir kalptir ki 20 kere aşık olabiliyor? Böyle bir şey yok. Psikolojide ve ruhta böyle bir şey yok. İnsan bir kere aşık olur. Bitti. Başka da aşık olmaz yani.
hocam evet.
Sevebilir. Bak sevebilirsiniz. 20 insanla farklı zamanlarda evlenebilirsiniz. Bu ayrı bir şey. Buna sevgi deriz biz. Aşk demeyiz ama.
Hocam şey vardı, hani o diziden biraz bahsedeyim isterseniz. Bu Aşk-ı Memnu dizisinde mesela Bihter'le Adnan Bey evli.
Hımm.
Hani orada şey var.
Düşün yani.
Olaya şey giriyor, Behlül giriyor mesela. Sonra sokakta milletle röportaj yapılıyor. Ya diyor, dizi hakkında ne düşünüyorsunuz diyor. Çoğu insan diyor ki ya diyor gençler birbirini sevmiş diyor. Adnan aradan çıksın diyor mesela. Ya bir dakika ya.
<chuckles> Düşün.
Yani anlatabiliyor muyum hocam?
<laughs>
Yani orada yani bir dakika ya.
Adam karısı, adam nasıl çıkacak ya? Karısı yani adamın.
Yani şimdi anlatabildim mi abi? Yani orada şey vardı.
<unintelligible> Şimdi aşkın da aşkın da bir hukuku vardır.
Yani orada bir
Şimdi siz aşkın da bir etiği vardır.
evet.
Şimdi aşk deyince çok özür dilerim, o zaman evlenilmesi yasak olan insanlara da aşık olabilirsiniz. Böyle insanlar var biliyorsunuz dünyada. Yani ben diyor sevdim, kardeşimi sevdim diyor. Annemi sevdim diyor. Ne diyeceğiz? Makul mü diyeceğiz? Yani orada aşksa, duyguysa duygu. Nitekim böyle insanlar var. Bu şekilde gelip danışmanlık anlamda Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de hizmet alan insanlar var biliyor musunuz yani? Yani ensest ilişkileri makul göstermeye çalışıyor insanlar. Ya bunun adı aşk mı? Bunun adı bal gibi hevestir. Bunun adı bal evlensinler o zaman. Hangi hukuk sistemi, hangi etik değerler bu aşkı onaylar? Ben onaylayacağını düşünmüyorum şahsen.
Hocam dizilerdeki ve filmlerdeki aşkların psikolojik arka planı da şöyle. Genelde beyindeki dopamin ve serotonini dalgalanmaları ön plana koyarlar. Ve aşkta daha çok hocam tutku merkezli bir duyguyu aşk olarak sunarlar insanlara. İzleyicide de hocam şöyle bir izlenim oluyor. Ben de böyle sevilmeliyim beklentisi oluşuyor.
Heh. Ya şimdi bu en büyük yanılgı da bu. Şimdi dizide görüyor, dizilerde, filmlerde görüyor. Ben onu çift danışmanlıklarında çok görüyorum. Ya ellerin aileleri derken işte ellerin kocası şöyle davranıyor, başkalarının karısı şöyle davranıyor falan diyorlar ya şimdi. Sanki kadın ve erkek tanıyorsa, yani kaç ailenin içini biliyorsa aslında o eller dedikleri dizilerde gördükleri. Sen dizide gördüğün kardeşim sen neyi bahsediyorsun? Ben de böyle sevileyim, ben de böyle seveyim. Ya bu bir senaryo ve bir tutku. Ha böyle insanların sayıları da çok azdır yani orana vurduğun zaman. Anladın mı?
Hocam,
Şimdi ne oluyor? O yüzden senaristlerin dikkat etmesi gerekiyor. Verirken reel hayatta bunun karşılığı var mıdır yok mudur kardeşim? Ya bir bakın yani.
hocam reel hayatta
Şimdi siz insanlara Bir şeyi enjekte etmeye çalışıyorlar. Hani şey gibi düşün. Amerikan filmlerinde, hani Hollywood filmlerinde bütün güzeller vardır ya. İşte harika aktörler, yakışıklı erkekler, muhteşem kadınlar, çok güzel. Ama Amerika'nın %65'inin obez olduğundan haberi yok kimsenin. Yani obez insanlar sağlıkları bozulmuş durumdalar yani.
Hocam şimdi şöyle bir şey var hocam. Orada tabii ki normal gerçeklik veya reel hayatta karşılığı olanın reyting karşılığı yok yalnız.
Evet de o zaman da şu var işte, geçenlerde ben okumuştum. Rusya'da bir tane psikolog muydu neydi? Türk dizilerinin Rus kadınlarının ahlakını bozduğunu söylüyordu. Ya düşün, Rusya diyor ya bunu. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Hocam Türk dizi,
Yani <chuckles> düşün artık yani. Ya bizim diziler Rus kadınlarının ve erkeklerinin ahlakını bozuyormuş. Düşün yani artık.
hocam Türk dizi Türk dizileriyle ilgili birçok uluslararası araştırmalar var.
Hesap et. Bunu yorumluyor.
Belki haftaya onu konuşalım. Hatta önümüzdeki hafta isterseniz dizilerdeki şiddet sahnelerini konuşalım. Türk dizilerindeki.
Olur.
Hocam şimdi şöyle bir şey var. Ben bunu yaşadım. Hani örnek olsun diye söylüyorum. İşte bir çiftle görüşüyoruz.
Hı.
Hanımefendi dedi ki hocam dedi ben dedi eşimin dedi Adnan Bey gibi olmasını istiyorum dedi. Dedim Adnan Bey kim dedim. Ya hocam şu Aşk-ı Memnu'da yok mu dedi Bihter'in kocası Adnan dedi.
<chuckles>
Yani ben de orada artık hani dedim ki peki dedim siz Bihter misiniz dedim. O da Bihter değildi.
Ne olacak?
Yani ha.
Ne yapacak?
Şimdi insanlar genelde hocam öyle bir şey yaparken yani bay veya bayan hep karşı tarafı hani yani bir bayan hocam hep beyaz atlı bir prens bekliyor. Erkekler de peri kızı bekliyor. Yani diziler hep böyle şey yapılıyor ya idealize ediliyor. Ama real
Şimdi geçenlerde bir makale okumuştum. Yeni bir şey bu. Yeni bir araştırma bu. Filmlerdeki ve dizilerdeki olayların ve durumların insan beyni tarafından gerçek gibi algılandığına dair, biliyor musun? Çok ilginç. Yani beyin gerçek gibi zannediyor yani bunu. Böyle bir şey yok. O yüzden de bizi arayış içinde olduğumuz şeyler neyse, mesela aşk arayışı içerisindeysek, tamam mı? Romantik diziler ve filmler izliyoruz. Güç arayışı içindeysek böyle aksiyon filmleri izliyoruz. Ya da böyle işte bir şeyler yapmak istiyorsak, başarmak istiyorsak işte ne oluyor? Mafya dizileri izliyoruz. Yükselmek anlamında. Yani aslında kişinin psikolojik anlamdaki ihtiyacı olan ama kendisinde olmayanları diziler ve filmlerle telafi etmeye çalışıyor ama boş. Sonuçta elde edilen bir şey yok.
evet. Hocam yani bir de madalyonun öteki tarafına baktığımızda gerçek hayattaki aşkın temel özelliklerine bakalım.
Hı. Hı.
Hocam birincisi yavaş ve katmanlıdır. Zamanla derinleşir.
Ki
Evet, yavaş yavaş.
ben de bu konudayım hocam. Yani mesela biz birini görürüz veya birisi görür bizi, yontarız hocam. Sağını yontarız, solunu yontarız, kendimizce bir şeyler ekleriz. Kafamızda onu yontarak bir idealize ederiz. Bir anda böyle şak diye, hani o da oluyordur belki ama çok nadirdir o işler.
Hı hı.
Bir hocam eksikliklerle birlikte var olur mesela gerçek hayatta aşk.
E
Kusurlar, anlaşmazlıklar, farklar içerir. Yani
Ve olduğu gibi kabul gerekir.
tabii ki ve hocam mesela emek ister. Bunu birçok kişi şey yapıyor. Yani her iki tarafın da emeği ister. Yani tek taraflı değildir mesela. Yani o hani ikili ilişkilerde iletişim olması lazım, sabır olması lazım, sınır koyma olması lazım, uzaklaşması gerekir.
Evet.
Özür dilerim, uzlaşması gerekir. Yani uzlaşma olacak, sınır koyma olacak, sabır olacak ve iletişim olacak hocam.
Ve alt küme yapmış birbirlerini.
Şimdi bakıyorsunuz ki tabii hocam şimdi zaten modern dünyada ben şunu fark ediyorum. Yani herkes diyor ya ben böyleyim diyor. Uzlaşmaya yanaşmıyor adam. Ortak noktada buluşmuyor. Ya beni böyle bir kabul et. E sen de onu zaman onu öyle kabul et. Herkes birbirinin olduğu gibi. Ama tabii ki bazı o değerlerimiz olacak. Ama uzlaşma tabanlı bir birliktelik olması lazım.
Yani aşıklar ve maşuklar eğer aynı yerde yaşamak istiyorlarsa mutlaka uzlaşmaları gerekecek.
Çünkü evet.
Aksi halde zaten ortada aşık maşuk kalmaz. Ayrılık oluşur.
Hocam ayrıca mesela şey vardır. Günlük hayatta gömülüdür mesela aşk. Normal gerçek hayatta. Çünkü sorumluluklar vardır, stres vardır. Yorgunluk aşkın içinde de aynı zamanda. Yani insan bir nevi de yorulur yani. Stres
Mesela aşık olunca birbirleriyle sürekli görüşen çiftler, sürekli sohbet eden çiftler evlendikten sonraki bu dünya derdi maişetleri nedeniyle sevişmeye bile vakit bulamayabiliyorlar. Ya sonra diyor bize ne oldu? Tabii vakit bulamazsan o aşk ilerlemez. O yüzden de aşkın ömrü 3-5 yıl derler. Yani 3-5 yıldan sonra aşk falan kalmaz ortada derler. Sevgiye dönüşürse ne âlâ ama sevgiye dönüşmezse zaten büyük ihtimalle ayrılık gerçekleşir.
Evet. Hocam bir de değişkendir mesela. Yani hani şey var ya dürtü yasası var. Azalan dürtü yasası vardır mesela. Tutku azalabilir ama tutku yerini muhakkak bağ ve güven arttırmalıdır. Yani sürekli aynı donanımda tutkuyla olmaz. Şimdi bu bağlamda hocam ben bir şey anlatmak istiyorum.
Evet.
Geçen denk geldi.
Buyurun.
Bir yani ulusal bir kanalda yine böyle bir güldürü programı, yani komedi programında çiftler ayrılıyor. Aile soruyor niye ayrıldınız diyor. Ya artık diyor birbirimizi heyecanlandırmıyoruz diyor. Bir dakika. Ve bunu öyle bir hani tabii gülmeyle karışık, espriyle karışık ulusal kanalda falan yani çok ciddi bir sıkıntı bu.
Yani birbirimizi artık heyecanlandırmıyor özellikle de iş tamamen dediğiniz gibi dopamine geliyor hocam. Haz odağa geliyor.
Evet.
Ama
O yüzden ama hakiki aşkta ne vardır? Mutluluk vardır, huzur vardır, huzur. Huzur ve serotonin hormonuyla alakalıdır. Oksitosin söyleyemedim, hormonuyla alakalıdır. Yani dopamin olan her şey aşk değildir yani.
evet.
Yani hevestir o sadece. Bedensel anlamdaki ihtiyaçları giderirsin sadece.
Hocam tam da dediğiniz gibi hocam yani normal günlük hayatta ve ideal aşkta hocam bağlanma, oksitosin dediğiniz gibi güven ön planda olması lazım. Yani ve aşkta hocam hani böyle formülize edeceksek tutku artı bağlılık artı dostluk üçgeninde şekillenir gerçek aşk. Yani uzun vadeli.
Güven olacak. Çünkü güvendiğin kişinin yanında uyuyabilirsin. Hani birbirini çok seven çiftlerin yanlarında uyuduklarını söylüyor araştırmalar. Bu da onlar güvendikleri için.
Evet.
Aksi hâlde güvenmediğin kişinin yanında uyumazsın.
Aynen öyle hocam. Şimdi hocam ikisini karşılaştırdığımızda mesela dizilerde mesela baktığımızda şeyler kusursuz aşk vardır ama reel hayat kusurludur.
Hı.
Evet, dizilerde hızlıdır ama gerçek hayatta zaman ister.
Evet.
Dizilerde sürekli yoğundur ama gerçek hayatta dalgalıdır. Büyük jestler vardır dizilerde ama gerçek hayatta küçük ama sürekli davranışlar daha idealdir.
Evet.
Ondan sonra heyecan merkezidir dizilerde ama gerçek hayatta güven ve bağ merkezidir.
Evet.
Ve hocam aşk normalde bir de ilişkileri olumlu etkiler normalde. Olumlu yanları nelerdir mesela? Yani dizilere baktığımızda veya romantizmi hatırlatırlar hocam. Evet. Mesela dizilerde gördüğünüz jest, ilgi ve duygusal ifadeyi arttırabilir. Yani burada bir şekilde modellenebilir. Evet. Umut ve ilham verir mesela.
Doğru.
Aşkın mümkün olduğu duygusunu canlı tutar. Yani bir diğer hocam duygusal farkındalık sağlar. Kişi kendi ihtiyaçlarını sorgular. Bazen yani kişi gerçekten kendi normalinin normal olduğunu düşünebiliyor. Orada bazen olumlu anlamda şey yapar yani farkındalık sağlar.
Evet.
Hatta hatırlar mısınız hocam? Türkiye'de bir ara Bulgaristan'la ilgili bir dizi olmuştu. Naim Süleymanoğlu'nun ilticasından sonra.
Hımm.
Ve Türkiye'de yok hocam Türkiye'de hatta TRT'de yayınlanıyordu yıllar önce 90'lardaydı.
Yabancı
Sonra Türkiye'de çok ciddi böyle bir hani oradaki muhacirlere veya Bulgaristan'daki veya Balkan'daki Türklerle ilgili çok ciddi böyle bir farkındalık oluşmuştu. Yani aslında diziler doğru kullanıldığında çok ciddi toplumsal bir dönüşüm pozitif anlamda sağlayabiliyorlar.
Sağlarlar. Hem de nasıl. Yani Hollywood bugün dünyayı kendi istediği gibi Amerikan hükümeti tarafından nasıl yönlendirebiliyorsa diziler de pekâlâ Türk toplumu açısından olumlu şeylere yönlendirebilirler. Çalışkanlığı özendirebilirler. Hakiki aşka yönlendirebilirler pekâlâ. Ya da işte, sapkın, nasıl diyeyim, olumsuz anlamdaki modelleri ortadan kaldırabilirler isterlerse.
İşte hocam mesela dizilerin hocam ilişkiler üzerindeki en olumsuz etkileri. Mesela gerçekçi olmayan beklentiler hocam.
Hı.
Belki de en önemli şey bu. Gerçekçi olmayan bir beklenti oluşturuyor kişilerde. En basit şu.
Maalesef.
Mesela beni hep anlamalı. Yani bu her iki tarafta yani bu anlayış şeyi.
Taraflı değil midir? Yani sen de onu anla o zaman. Niye hep kendi anlaşılmayı bekliyorsun, değil mi?
Tabii. Ve hocam asla sıkılmamalı. Mesela ilişkide asla sıkılmamalı.
Niye?
Abi,
Sıkılırız. Yani insan çocuğundan da sıkılır, babasından da sıkılır, eşinden de sıkılır. Sıkıldığı zaman böyle biraz uzaklaşır, özler, sonra geri yaklaşır. Yani sevgi, aşk duygusu azalan ve artan bir durum değil midir? Aşk hep böyle sürekli çıkan bir şey değil ki.
evet,
Bu aslında bütün aşklarda böyledir yani. Hepsinde. Yani ilahi aşkta bile böyledir. Hep böyle yükselmezsin ki.
evet. Hocam bir de partneri idealize etme vardır mesela. Hayal kırıklığı kaçınılmaz olur. Bakar şimdi diyor ki "Ulan şimdi
Aşık olduğum kafamdaki aşık bu ama aşık olduğum kişi de bu. Hayda! Ama %20 tutuyor.
hocam şimdi şöyle cümleyi çok duymuşsunuz. Ulan diyor ki yani Kıvanç Tatlıtuğ erkekse benim evlendiğim adam mı erkek? Hani anlatabildim mi? Veya tam tersi. Hani diyor ki işte bu kadınsa bizimki ne falan gibi.
Ha, o neye göre söylüyor bunu?
Evet.
Sadece dış görünüşe göre söylüyor.
Evet.
Oysa işin bir aşkın 3 boyutu vardır. Duygu boyutu, düşünce boyutu ve beden boyutu vardır. Şimdi çoğu zaman burada bedeni bak bedensel sıkıntılardan konuşuyoruz fark ettiysen. Ama duygu ve düşünce olmadan bu iş olur mu? Yani ilk çarpıcılık bedensel olsa bile, fiziksel çekicilik olsa bile arkasından duygu ve düşünceyle ilgili uyum da yakalanması lazım ki gerçek anlamda %100'e yakın bir aşk olabilsin.
Hocam bir de şey var. Dizilerde mesela rutini aşkın düşmanı gibi gösterirler. Ve insanlar bunu yani diyor ki yani hatta birçok şeyde yani rutin ya hayat rutin mesela derler ki ya hayat monoton rutin geçiyor.
Evet.
Sanki negatifmiş gibi. Halbuki
Ama niye? Aldatmaların kaynağı da bu biliyor musun? Ya niye? Aldatmak, yasak bir şey yapmak insana dopamin salgılatıyor. Heyecan veriyor çünkü, tamam mı? Gidiyorsun, bir yerde buluşuyorsun falan, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun, gizli gizli mesajlaşıyorsun falan. Şimdi bu ondan sonra ne oluyor? Ondan sonra felaket.
evet hocam. Oysa hocam uzun ilişkilerde rutin güvenini artırır hocam. Güvenli alandır.
Evet.
Mesela
Disiplin. Aslında her yerde böyle değil midir? Yani bir insan işini aşkla yaptığı zaman da rutin ve disiplin çalıştığı zaman da başarılı oluyor ya. Aşkı sadece bir duygu olup iki kadın ve erkek arasındaki mesele gibi bakma.
evet.
Aşk derecesinde işler yapanları da düşünebilirsin.
Hocam bir de yani dizilerin olumsuz etkilerinden biraz sürekli tutku arayışı. Yani şey olması lazım. Bu durum ilişkilere hocam çabuk vazgeçmeye de yol açabiliyor. Mesela bakıyor ya diyor işte diyor, anlattım ya. Ya diyor tutku azaldı diyor. Artık birbirimizi heyecanlandırmıyoruz. İşte artık
Ya o zaman bununla ilgili tutkuyu artırıcı etkinlikler yapsınlar o zaman. Bunu niye yapmıyorlar?
Bunu yapsınlar. Yani heyecanı artıralım, monotonluğu kıralım. Evde yatak odası buraysa değiştirelim yerini. Ya kaçamak yapın, ne bileyim ben bir gün iki gün sağa sola gidin, otele gidin. Yani aşkı canlandırmak ve diri tutmak çifte bağlı bir şey. Ya biz sıkıldık, heyecan yapma. Gittiğin yerde heyecan mı olacak zannediyorsun?
Hocam peki yani eşler arasında veya aşklar arasındaki yani ne yapılabilir? Yani bu dizilerin negatif etkilerine karşı ne yapabiliriz hocam? Dizilerdeki aşkı ilham gerçek hayattakini inşa alanı olarak görmek lazım. Yani evet, dizilerdeki aşkı ilham olarak alalım ama gerçek hayatta onu inşa etmeye çalışalım.
Evet.
Yani olabildiği kadarıyla. Tutkunun azaldığı dönemlerde hocam bitti değil de dönüştü diye bakmak lazım.
Evet, aynen.
Büyük sahneler yerine hocam dinlemek, güven vermek, yanında olmak, sorumluluk almak gibi şeyler de karşı tarafı çok ciddi aşkımızı sıcak tutar.
Vallahi aşk nedir biliyor musun? Aklıma şimdi geldi.
Buyurun.
Söyleyeyim. Bana göre aşk aklında olan değil de yanında olandır. Yanında olanı eğer değerlendirebiliyorsan, yanında olanı her şeye rağmen sevebiliyorsan, ona değer verebiliyorsan olay bitmiştir. Yoksa hiç kimse, hiçbir kadın ya da erkek aklında olan kişiyle çoğu zaman büyük oranda ne evlenebiliyor ne de onu yaşayabiliyor. O yüzden yapılması gereken şey aklımızdakiyle değil de yanımızdakiyle gerçek anlamda bir aşkı nasıl yaşarız? Birinci bahar, ikinci bahar, üçüncü baharı nasıl başlatırız? Bence erkekler ve kadınlar bunun hesaplarını yapmalılar ve buna yatırım yapmalılar diye düşünüyorum.
Hocam bir de bize işte dizilerde genelde veya filmlerde tek bir aşk modeli sunuluyor.
Hımm.
Tutku. Halbuki aşkın tek bir biçimi olmadığını da bilmek lazım. İşte tutku da var bu işin içinde ama bir de dostluk da var mesela.
Evet.
Bunun yanında şefkat de var.
Evet.
Hani çok iyi anlaşan iki çift zamanla ve hocam şunu iş yapmak lazım.
Merhamet var.
Yani özetle diyecek olursam yani bu iş dizilerdeki gibi bir anda olmaz. Bunu zamanla ve yontarak, inşa ederek yani aslında hayatta her şeyi inşa etmemiz gerekiyor. İlişkileri de, sevgiyi de, başarıyı da veya kendimizi de inşa etmemiz gerekiyor ve bunun için de çok ciddi zaman harcamak gerekiyor. Emek vermek gerekiyor.
Emek
Emek vermek gerekiyor hocam.
ve duyguların burada büyük bir yeri vardır. Burada belki çocukları olanlara da bir şeyler söylemek lazım. Çocuklar anne ve babalarından öğrenirler aşkı, sevgiyi. Ona dikkat etmek lazım. Yani çift olarak çocuklarınız varsa aşkı ve sevgiyi ifade edebilirsiniz ki davranışlarınızla bunu ifade edebilirsiniz. Bakışlarınızla ifade edebilirsiniz. O çocuklar bakarlar böyle, annem babam birbirini ne kadar çok seviyor, birbirlerine hâlâ aşıklar diyebiliyorlarsa onlar da mutlu bir yuva kuracaklardır. Aksi çoğu genç evlenmiyor zaten.
Evet. Hocam şöyle özetleyebiliriz. Mesela dizi ve filmlerdeki aşk izlenir ama gerçek hayattaki aşk yaşanır, öğrenilir ve büyütülür.
Evet, o zaman şöyle bir şey yapmak lazım. İzleyeceğimiz şeyin hayaliyle mi yaşayacağız ve ömür tüketeceğiz? Yoksa yanımızdaki kişiyle gerçek anlamda bir aşk mı yaşayacağız?
Evet hocam, yani böyle ve belki şu var hocam, bir de televizyonlarda sadece bu dizi ve TV dedik ama sizin dediğiniz aslında değindiniz magazin programlarında diyor ki ben okulculuk yaptığım zaman da hocam şöyle diyor. Mesela bakıyorsunuz kızlarımız vardı, oğlanlarımız vardı. Aşk konusunu konuşuyorum diyordum. O magazin programlarında duyduğunuz aşk aşk değil diyorum. Yani hani diyor ya işte, evet, çünkü yani örnek veriyorum işte A manken B futbolcuya aşık oldu veya işte A şarkıcı B şarkıcıyla çıkıyor.
Evet, biz ona haz diyoruz. Hedonist.
Bunun adı aşk değil. Aşk biraz daha böyle kalpte olgunlaştıran ve belki de hatta gizli olan, bazen insanın kendi itiraf edemediği bir şeydir diyorum. Yani
Ya aşıklar kavuştukları zaman ayrılığı tercih etmezler dostum. O yüzden ayrılmışsanız aşık değilsinizdir. Bu artık matematiksel hesap gibidir bu yani. Nettir bu.
Hocam var mı söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey?
Aşık olun ama dediğim gibi doğru zamanda, doğru zata, doğru kişiye aşık olun. Aşksız kalmayın ama onun da hukukuna dikkat edin diyorum.
Hocam ben de haftaya dizilerde şiddeti konuşmak üzere aşk ile kalın diyorum. Görüşmek üzere.